Arkadaşlar merhaba. Bugün ne oynuyoruz? Bugün FIFA Mobile oynuyoruz. Bakalım iyi gidecek mi? Şimdi bu da yüklensin, bekliyorum. Ah, hemen yükleniyor. 10 oldu. Hemen yüklensin, sizi çağıracağım. Geldim arkadaşlar. Dondurup geldim. Arkadaşlar maç yapmayı öğrendim. Yoldan. Arkadaşlar evet, bakalım hemen. Başlasın. Hemen maça bakacağım. Bir şey demedim arkadaşlar. Yüksek ses olunca. Aliya valiya aliya aliya. Artıyor artıyor hatiye hatiye hatiye. Adına gay. Adına gay. Al sana adına gay. Al sana adına gay. Al sana adına gay. Al sana adına gay. Al sana. Aliya valiya aliya aliya. Fart Fortuna gel. Gördüm arkadaşlar. Yani arkadaşlar geldim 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 geldim. Yüzümü görüyor musun? Sorun sorun. Ro ro ro. Evet, ay bu değil, bu değil, bu değil. Ben öğrendim hemen. Bu değildi arkadaşlar. İşte bu değildi arkadaşlar.
Videoyu çekme burayı. Burayı kapa şey yapacağım.
Ha şuydu.
Bitir de.
Yes.
Ödevini bitir aşkım.
Tamam. Hemen at. Ben birinci yok lan. Aliya valiya halle haliyar. Art ya vart ya hart ya hart hart. No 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 ro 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 ro. Neyse hemen oynayalım. Maç oynayalım. Messi Messi mi Messi mi me me ya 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 ya. Hemen başlayalım. Buradan tamam. Ve bam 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 set up shoot ve anan şok ve katılan şok. Değişmiyor saat. Pas al kanka ve bom. Ver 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 ver. Şok ve bom ve gol. Gol. Ve pas şuraya hemen. Hay ya ben oraya demedim. Neyse ha yoktu zaten. Bak. Hadi. Şok. Brrr. Şibidi dop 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 dop. Oğlum ben yapıyormuşum. Ben nereden bileyim tabi. Şok gol. Pas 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 pas. Ay bak. Pas ve gol. Pas ve çok olmadı olmadı olmadı. Olmadı. Şok ve pas ve pas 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 ve amına. Pas ve olmadı ya. Olmadı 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 olmadı. 3-0. Ya ya ya. Nasıl da yendim la. Ya vali hali hali yar. Vali hali hali yar. Na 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 na. Ben bilmiyorum dedim de gol attım.
Of tamamdır, hadi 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 hadi, açıl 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 açıl. Açıl. Açılsana. Yükselme ödülleri. Tamam tamam lan, tamam artık gösterme lan, gösterme gösterme gösterme. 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 Oha ne oluyor lan? Lan dur dur yeter ha. Ne oldu lan az önce? Az önce ne oldu arkadaşlar? Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Onu kapat da ödev yapalım. Onu kapat, ödev yapalım.
Arkadaşlar. Tamam.
Geliyorum.
Şunu da bitireyim.
Kalem bul bir tane.
28 taraf yok lan, 28 bin taraftar. Bu aynı değil değil mi? Yok aynı değilmiş. Hemen başlasın. Evet. Ben şuyum. Christian Hello mu? O ne? Mık. Brrr. Şibidi top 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 yes. Pas pas lan pas pas. Senin pas yap. Şok ve gol. Pas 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 ve şok ve amına. Olmadı olmadı. Pas. Şok ve gol değil. Pas. Oğlum, ya ben pas yapacaktım. Pas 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 pas. Şok ve gol gol gol. Pas ve hadi ya gelmedi ona. Hop ve gol. Pas ve pas ve şok. Gol. Mu evet gol. Pas pas olmaz, olmaz ki pas. Olmaz olmaz olmaz. Ve pas. Hop şok olmadı. Pas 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 çabuk pas. Lan pas dedim ya. Pas pas çabuk pas pas. Pas. Lan şok. Pam pam be. Olmadı olmadı olmadı. Ama yine de yendik. Yendik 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 yendik. Yandık yandık yandık. Yendik yendik yendik. Yandık yendik. Yendik oğlum. Yendik lan. Yes yes yes. Yendik. Aliya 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 aliya. İki tane daha oynayalım ve bırakalım.
Gift. Ya ya. Ev sahibi başlasın. Biz beyazız. Pas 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 ve şok ve değil. İyi kaleci değil. İyi kaleci kanka. Hop bom ve pas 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 pas. Şok olmadı yine. Neyse dur dur. Bom. Pas. O bak oraya deme. Orayı yapma. Şak. Hayır pas değil. Tam ve pas yapmayacağım ben. Şok. Şok. Gol değil. Ne, nasıl bitecek bu maç? Bu maç nasıl bitecek? Hadi gol. Lan oğlum. Bu ne? Niye şut yapmıyorsun? Bitmeyecek ki. Wrong. Shot. Gol. Gol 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 gol. Pas hadi pas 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 gol. Ay ben de gol diyorum. Pom. Olmadı. Brr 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 brr. Oha. İvme yakalıyor. Amen. Asmin. Şut. Ve şut. Şok. Tutamadık. Bir tane daha oynayalım. Ay bitirelim. Varliya varliya halla halla yar. Birazcık zor olsun oğlum. Gılık vılık gılık gılık. Gango gong ganga. Gang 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 gango. Ebeveyn.
Evet, başlayalım. Pas. Hayır, ha onlar değişikmiş. Şuradan pas ver. Bom ve değil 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 değil. Şok. Kolo Muani. Hayır. Şok. Hadi ya. Al. Pas. Bok. Şok. Poklu bok. Wrong. Olmadı. Kaybettiğin için ne oluyor acaba? Bam. Zor olsun dedim. Tamam. Olsun. Bak bak. Yoruldum lan. Ben 2 saattir video çekiyorum. Hadi lan, hadi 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 hadi. Torra pırra pırram. Olmadı. Koş lan. Koşsana. Gol oldu. Ama kaybettim. Hadi lan bak ne de ver lan. La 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 la. Bakalım harika ya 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 ya. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.